Yeni yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kaçış oyunuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar hızlı bir şekilde girişimizi yapalım. O sırada sizler de like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci şahıs değil de üçüncü şahıs yaptım. Şuradan devam ediyoruz. Bu ne? Ha, burayı mı açıyor? Aa, aç kardeşim aç. Takım çalışması diyor. Açman lazım burayı. Aç. Ha, açtın mı? Ama aç, geçeceğim, aç geçeceğim. Ha, tamam. Bekle, sen geç. Tamam, şimdi bana yardım ol. Yardımcı et bana. Tamam. Aa kardeşim, ha hızlı bir şekilde buraya mı geçti? Tam kırmızıya bas, kırmızıya bas. Acil kırmızıya bas. Evet, basın basın, kırmızıya basın. Ya abi ne kadar cahilsiniz. Şuradaki kırmızıya basamıyor musun? Alo, biriniz kırmızıya bassın. Gençler abi biz sizinle nasıl oynayacağız ya? Şu kırmızıya bassanıza. Abi şuradan geç işte. Ha, tamam, şimdi bana yardım et. Bana yardım et şimdi. Tamam, çok güzel. Gel devam ediyoruz. Umarım daha takım çalışmasıyla ilgili bir şey yoktur. Çünkü olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmasını bilmiyorlar. Neyse devam ediyoruz. Evet, buradan da geçişimizi yapalım. Abi bir tane daha mı merdiven var? Ne uzunmuş bu da ya. Abi şu kadar merdivenleri vermeyin artık. Sıkıldım merdiven tırmanmaktan. Devam ediyoruz. Buraya açtım. Şimdi aşağı atladım. Abi yine mi takım çalışması ya? Ya abi ben bastım, hadi geçin. Hadi kimse yok mu geçecek? Evet Ceylin geç kardeşim, evet geç geç geç. Sana yardımcı oluyorum ben. Sen geç, sonra sen bana oradan açarsın, ben de geçerim. En azından iki kişilik takım çalışması bu. Heh, bekle. Tamam geçiyorum. Lütfen dur dur. Lütfen çıkma çıkma. Heh, tamam geldim, hadi gel devam edelim gel. Evet sen mi açacaksın ben mi sana açayım? Neyse ben sana açayım gel. Hadi geç Ceylin, geç kardeşim geç. Hadi izin veriyorum. Senden sonra ben geçeceğim ama sen de oraya bas yani. Şimdi kaçmazlık yapma. Heh, bas, geçeceğim geçeceğim. Tamam çok güzel. Geldim. Evet devam ediyoruz. Şimdi şuradaki düğmeye basacağım ve hızlı bir şekilde büyük ihtimal ilerleyeceğiz. Evet hızlı bir şekilde oranla seri bir şekilde ilerleyelim. Evet Ceylin sen de gel çünkü sana ihtiyacımız var. Sen olmazsan video çöp olur, haberin olsun. Evet tekrardan maviye bastım. Seninle geçmen gerekiyor. Evet Ceylin seni izliyoruz. Çok güzel hızlı bir şekilde geçiyorsun. Bak yine oradaki düğmeye basacaksın. Artık büyük ihtimal öğrenmiştir diye düşünüyorum. Evet bas düğmeye bas. Tamam çok güzel, ben de geliyorum. Sakın düğmeden çekme, ben de düşmeyeyim. Çünkü aa ya ama yapma ya. Ya yapma Ceylin abi, bir dur da geçecek ya. Adam akıllı oyun oynayalım. Şurada takipçilerime video çıkarmaya çalışıyorum. Evet geçtik, devam ediyoruz. Abi sesim mi kısıldı benim gittikçe? Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Evet buraları atlatıyoruz. Ne yapacağız şimdi? Koş koş koş. Okları takip edeceğim arkadaşlar. Oha bu ne yapıyor? Hayır. Hayır hayır hayır. Ah tamam ucuz kurtulduk. Şimdi ne yapacağız peki? Abi abi aa. Ha buradan devam edecek misiniz? Tamam tamam. Ceylin senin de gelmen gerekiyor. Bakın ihtiyacım var size çünkü sığmazsınız diye çöp olur. Aha Ceylin sen ne ara geldin buraya? Buraya mı geçeceğiz? Tamam çok güzel. Evet devam ediyoruz. Ceylin'le beraber. Kardeşim ben eğer iyi oynarsan sen bana bu videoyu yaptırabilirsen seninle beraber güzel bir video çekerim. Seninle arkadaş eklerim diye düşünüyorum. Yeşile basacaksın. Ben de yeşile bastım. Geç Ceylin'cim. Umarım kazanabilirsin. Sarıya basacağım. Heh. Tamam çok güzel. Şimdi kırmızıya basacağım. Bekle. Kırmızıya bastım. Geç. Geçebilirsin. Kırmızıya bastım. Heh, tamam sen geç. Geç. Bekle maviye bastım. Bekle. Heh. Tamam geçebilirsin. Maviye de bastım. Evet. Şimdi senin bana geçmen gerekiyor. Yeşile güzel bir şekilde bas. Evet. Yeşil atladık. Şimdi sarıya basacaksın. Sarı. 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 Aa sarıya basacaktın ya. Sarıya basacaksın. Ama nasıl ya? Abi dur sen önüme çıkma bir şey ya. Yeşile bas yeşile. Yeşil yeşil. Ya ama abi olmuyor işte ya. Bunların yüzünden video çıkartmam ki ben ya. Ha tamam. Şimdi sarıya bas. Sarıya bas. Güzel bas ama. Güzel bas abi.
Tamam. Şimdi kırmızıya bas. Evet. Kırmızıya bas. Çok güzel. Tamam. Sabit, sabit dur, sabit dur. Ha, şimdi maviye basabilirsin. Evet. Abi ben de böyle mavi bas falan diyorum da sanki beni duyuyor ya. Neyse devam ediyoruz. Geldik. Buradan geçeceğiz. Gel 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 buradan. Gel gel. Burayı açıyorsun. Sonra buradan böyle giriyorsun. Evet, çok güzel bir şekilde buraya da atlattık. Umarım arkadaşlar geçebiliriz. Bu ne? Evet. Şimdi burada basacağız. Yine Ceylan geçecek. Evet kardeşim, seni bekliyorum. Lütfen ölme ve bana da yardımcı ol. Şu videoyu da tamamlayabilelim. Evet, seni bekliyorum. Çok güzel, geç kardeşim. Evet, sen geçtin. Şimdi beni geçirmen gerekiyor. Yeşile bas, yeşile bas. Tamam. Çok güzel, ben de geliyorum arkadaşlar. Aa, yürüyorum şu anda. Zıplamıyorum da. Neyse devam ediyoruz. Evet, maviye bastım. Geçebilirsin Ceylencik. Ceylencik ne ya? Neyse. Yok, gelincik. Evet, maviye bas. Hayır, kırmızı değil. Mavi, mavi, mavi. Mavi, mavi. Bas maviye. Heh. Tamam, geliyorum. Bekle bekle. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Şimdi kırmızıya bastım. Geç. Evet. Bastım. Sarıya bas, ben geçeceğim bu sefer. Bekle, sakin. Ama hayır ya. Bir dur kardeşim ya. Evet, aa Ceylin'cim yapma ama ya. Evet dur. Sabit dur. Geçeceğim bak. Geçeceğim. Bekle. Sakin. Heh, tamam. Şimdi geçebilirsin. Bu kadar basit. Evet. Evet geç. Geç kardeşim geç. Buraya gelmiyorsun. Buraya gelmiyorsun. Buraya gelme. Sonra devam edeceksin. Buradan devam edeceksin. Geç oradan atla. Ya evet oradan, evet Ceylan geçti bu sefer. Şimdi bana yol açacak. Bekle. Ya bekle bekle bekle. Ya abi sabit dur, sabit dur. Ben geçeyim, ben geçeyim. Bir dur sana geçeyim ya. Bir sabret ya. Bir düşürme beni ya. Tamam şimdi sen geç. Geç, yanıma gelme, yanıma gelme, yanıma gelme. Oradaki yeşile basacaksın, yeşile. Yeşile basacaksın, yeşile. Ha git yeşile bas şimdi. Ya bu kadar basit, ben anlamıyorum ki seni ya. Arkadaşlar çok sinir oldum. Aşırı sinir oldum. Ben bunu hayatta arkadaş eklemem. İmkansız. Ya abi insan renkleri de mi bilmez? Hayır yani arkadaşlar isterse 5 yaşında olsun. Renkleri nasıl bilmezsin? Kardeşim geçsene. Gel kardeşim, seni bekliyorum hadi lütfen. Evet 6 dakika oldu ya. Yeşile basacağım, geç şimdi. Geçsene. Kırmızıya bastım, geç. Geç. Hadi neyi bekliyorsun? Beni niye izliyorsun? Ben anlamıyorum ki seni. Hadi geç. Oraya da geç. Evet. Tamam şimdi ne? Hangi renk, sarı mı? Tamam sarıymış. Geç. Tamam şimdi yeşile bas. Yeşil. Yeşile basacaksın. Yeşil yeşil. Abicim yeşil, anlamıyor musun? Yeşil yeşil. Heh, bastı. Tamam şimdi kırmızıya bas. Kırmızı kırmızı, sarı değil kırmızı. Tamam şimdi mavi. Maviye bas. Tamam çok güzel. Sarı. Hadi sarıya bas. Sarıya bas. Heh, tamam çok şükür gel. Gel. Hadi yeşile bastım geç. Bastım ne ya? Bastım geç. Hadi. Tamam şimdi pembeye bastım geç. Geç. Ben niye izliyorsun? Sen geçsene, ben basıyorum ya. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu ya. Pembeye değil yeşile basacaksın, yeşile.
Pembeye bas şimdi. Aynen. Dur sabit dur, sabit dur. Heh. Tamam geldim gel. Devam ediyoruz. Umarım biter arkadaşlar. Bitmiyor bitmiyor. Evet. Şimdi ne yapıyoruz peki? Pembeye basıyorum geçsin. Geç. Pembeye bastım. Heh, evet. Tamam dur mora bastım. Geç şimdi. Mor mu bu? Mavi mi? Ne bu? Geçsene kardeşim ya. Ya abi sen görmüyor musun ya? Al işte abi. Sen nasıl bir insan? Ha buradan geçebiliyormuşuz. Tamam çok güzel. Şimdi basıyorsun oraya. Bassana kardeşim, buradayım burada. Ya sen niye geliyorsun ya? Ya abi vallahi ben anlamıyorum. Geç. Ama hızlı. Bak orada dikkatli olman lazım. Tamam bekle, kırmızı açıyorum şimdi. Açtım geç. Açtım kırmızıyı geç. Ha tamam şimdi ona pembe açıyorsun. Yok kırmızı değil, kırmızı değil, kırmızı değil. Aa! Niye öyle bir şey oluyor? Dur basma basma basma. Heh, tamam şimdi evet bas. Hayır oraya diğer renk evet bas ona tamam. Dur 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 şimdi bu sakatlar arkadaşlar. Yanlışlıkla bırakır falan. Bas. Tamamdır gel. Hadi gel bastım şuna geç. Evet. Geç. Tamam çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın abi çok kızdım buna ya. İnsanı kanser etti. Bekle basayım geç şimdi. Evet çıkabilirsin. Ha beni izleme çık çık kardeşim. Ha tamam ben de geliyorum şimdi bekle sabit dur. Ha. Tamam çok güzel. Bu ne oğlum? Arr! Dur arkadaşlar moralim çok bozdu. Şuradaki anahtarı alalım da. Şimdi bu gelmeye falan gelmeyebilir. Evet bastım. Ay geçemiyorum. Öyle şey mi olur ya? Adam arkamda bir saat geçmekle uğraşıyoruz. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Evet şuralarda hızlı bir şekilde geçeceğim. Evet evet evet. Ah, tamam geçtik zaten. Daha da buraya gelemez diye düşünüyorum. Aynen gelemezmiş. Evet bu bizim arkadaş yine öldü. Bir dakika onu bekleyelim şimdi. Heh, geldi. Tamam çok güzel. Hadi geç şimdi. Gel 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 geç. Bu arkadaşlar birinci şahıs onun için daha zor. Ben üçüncü şahıs yapmıştım kendim bilerekten. Evet. Heh, tamam geçti. Şimdi ben de geçiyorum. Sarı yaş da geçeyim. Zıplama zıplama geçiyorum. Dur dur dur. Aa! Ya dur ya. Dur ya geçeceğim ya. Abi sabret ya. Heh, tamam. Şimdi pembeyi açıyorum geç. Geç. Umarım oyundan çıkmaz. Oyundan çıkarsa arkadaşlar video çöp olur. Ama videoyu silsem de olmaz. Geçsene kardeşim. Oradan değil. Oradan değil. Oradan değil. Sen nereden geçiyorsun? Kardeşim düz geçeceksin ha. Evet. Oradan geç şimdi. Tamam. Şimdi bana aç pembeyle. Aa, al işte ya. Ya al işte ya. Aşağı düştüm. Gel gel. Aşağı düştüm. Gel. Aşağı düştüm.
Aşağı düştüm, gelsene. Gelsene. Abi gelsene. Oha, oyundan çıktı. Namussuz oyundan çıktı arkadaşlar. Burada kaldım ya. Oo. Neyse arkadaşlar, video sonlandıralım. Bugünlük de böyle olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Kimse yok arkadaşlar. Bak o da oyundan çıktı. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Affedin. Ne yapalım? Videoyu sonlandıralım o zaman. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Çok da güzel video olmadı ama videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı, aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda hoşçakalın. Bay bay.